Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Neyin öfkesi? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan deprem bölgesinde konuşuyordu. Öfkesi, şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz gibi sözcüklerle yansıyordu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay AFAD merkezinde konuşuyordu. Öfkesini, çirkin, gibi sözcüklerle ortaya koyuyordu. Bir eski A K Parti milletvekili deprem bölgesine destek için giden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na öfke kusuyordu. Üçünü de izlerken, bu neyin öfkesi, dedim. Belli ki iktidar mensupları, en iyi savunma saldırıdır, düşüncesiyle hareket ediyor. Belli ki öfkeli sözcükleriyle kendilerine yönelen haklı eleştirileri bastırmaya çalışıyorlar. Belli ki enkaz başında ümitsizce yardım bekleyen insanların, onlara destek olmaya çalışanların, nerede bu devlet, nerede bu AFAD, haykırışlarını engelleyecek bir korku salmak istiyorlar. Evet, görülmemiş bir felaket yaşıyoruz. Evet, görülmemiş bir yıkım var. Ancak bu durum şu gerçekleri değiştirmiyor. İlk iki gün devlet seferber olamadı, sahaya inemedi. Sahaya inenler ise organize olamadı. Ulaşımda, iletişimde, barınmada, enerjide ciddi sorunlar yaşandı. AFAD hem personel hem araç gereç konusunda yetersiz kaldı. Devletin en organize birimi olan silahlı kuvvetler zamanında sahaya inmedi. Kurtarılabilecek insanlar, enkazlara zamanında ve yeterince kurtarma ekibi, araç gereç gönderilemediği için kurtarılamadı. İnsanlar kendi imkanlarıyla enkaz altında kalan yakınlarını kurtarmaya çalıştı. Kurtulanlar da ilk iki gün ciddi barınma, beslenme ve ısınma sorunları yaşadı. Sorunlar hala devam etmekte. Belediyelerden, sivil toplum kuruluşlarından, diğer illerden gelen yardımların ve ekiplerin AFAD eliyle koordine edilmesi şartı, gereksiz bir bürokrasi ve uzun kuyruklar yarattı. Bütün yurttan bölgeye yardım yağsa da yardımların ihtiyaç sahipleriyle buluşması zorlaştı, zaman aldı. Belki hatırlarsınız, bugün bütün eksiklikleri, beceriksizlikleri, felaket çok büyük, cümlesinin arkasına saklamaya çalışan iktidar ve iktidarı destekleyen basın, son dönemde olan İzmir ve Bolu, Gölyaka depremlerinden sonraki devlet organizasyonlarıyla övünüp, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi konusunda dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'le dalga geçmişti. İzmir depreminden sonra bakın bir yandaş gazete haberinde hangi ifadeleri kullanmıştı. İzmir'in Seferihisar ilçesinde meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremin ardından devlet bütün kurumlarıyla ivedilikle organize bir şekilde vatandaşı için seferber oldu. Şimdi yaşanan devlet refleksi, akıllara bin dokuz yüz doksan dokuzda Gölcük'te yaşanan deprem sonrası günlerce yardım gitmemesini akıllara getirdi. Başka bir yandaş gazete Gölyaka'da yaşanan beş dokuzluk deprem sonrasında şöyle yazmıştı.
Devletin vatandaşlar için seferber olması, akıllara doksan dokuz depreminde dönemin Başbakanı Ecevit'in basın açıklamasını getirdi. Hükümetin deprem bölgesine ancak üç gün sonra gittiği o dönemde Ecevit'in, talimat vereceğim ama telefonla ulaşamıyorum, sözleri, nereden nereye, dedirtti. Halbuki Ecevit on yedi Ağustos günü deprem bölgesindeydi. Halbuki Mehmetçik on yedi Ağustos günü sahadaydı. Deprem bölgesinde karşılaştığımız en net gerçek şu. İktidar bu ölçekte bir felaket karşısında çok zorlandı, zorlanıyor. İlk yetmiş iki saatte krizi hakkıyla yönetemediler. Sorunlar hala devam ediyor. Birçok iş ve işlem el yordamıyla ilerliyor. Vatandaş, birçok alanda büyük mağduriyetler yaşıyor. En ufak bir eleştiri karşısında öfkelenen, muhatabına korku salmaya çalışan iktidara önerim, öfkelerini en azından vatandaş kadar kontrol etmeleri, kendilerine, bu neyin öfkesi, diye sormalarıdır. Zira öfkelenme sırası iktidarda değil. Vatandaşın karşısında öfkelenecek daha çok durum var ve çoğu iktidarın kriz yönetimindeki beceriksizliklerden kaynaklanıyor. Deniz Zeyrek'in on Şubat iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.